Evet, herkese tekrardan selamlar. Bugün Asus'un DSL-AC51 veya AC750 modeminin firmware güncellemesini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu nasıl yapılır daha doğrusu onu anlatmaya çalışacağım. Ben şu an en güncel yazılımı kullandığım için size nereden en basit, en kolay yoldan yapılacağını göstermeye çalışacağım. Öncelikle internete herhangi bir tarayıcı, Opera, Chrome veya Explorer kullanan hala varsa 192.168.1.1 yazıp Enter'a basıyorsunuz. Kullanıcı adı şifrenizi değiştirmediyseniz şayet admin admin şeklinde belirtiyorsunuz ki ben değiştirdim. Güvenlik sebebiyle de değiştirmenizi tavsiye ederim. Ardından giriş yapıyoruz. Ardından size ana sayfa çıkacaktır. Orta kısımda IP adresiniz, Wi-Fi ayarlarınız vesaire yazan sayfa çıkacaktır. Ben o sayfaya direkt geçiyorum IP adresi vesaire olduğu için. Üst kısımda burada zaten cihazınızın kullanmış olduğu yazılım versiyonu burada yazıyor. 858 ile biten versiyon. Dilerseniz buraya tıklayabilir veya admin kısmından da bakabilirsiniz. Ben başlıkta da belirttiğim gibi en kısa yoldan en hızlı bir şekilde yanlış yapmadan göstereceğim size. Buraya tıkladığımız zaman, versiyonumuza tıkladığınız zaman burada zaten bilgileri yazıyor. Buradan isterseniz checkleyebilirsiniz. Bu Asus'un serverından direkt teyit ediyor. En güncel yazılımı direkt bulmaya çalışıyor. Güncelse zaten uyarı veriyor. Veya şu kısımda da siz kendiniz indirdiğiniz dosyayı buradan yükleyebiliyorsunuz. Göstereyim hemen checkleme kısmını. Gördüğünüz gibi Asus'un şu an serverına bağlanıp en güncel yazılımı bulmaya çalışıyor. İnternet hızınıza göre daha hızlı sonuçlar verebilir. Gördüğünüz gibi zaten şu an en güncel yazılımı kullandığını kendisi belirtti. Eğer ki güncel olmasaydı sayfamızda bir uyarı verecek ve uyarı istinaden enterladığımızda cihazın yazılımı internet hızınıza göre 3 dakika civarında yazılımı indirecek ve ardından kurup direkt cihazınız yeniden başlatılacak. Bu süreç totalde 5 dakika civarında sürebiliyor. Veya kendiniz yazılımı indirip kurmak istiyorsanız da internete modelinizi yazmanız gerekiyor. Asus DSL AC51 yazdık ve Asus'un sitesine girmemiz gerekiyor. Girdik. Asus'un sitesinde destek kısmına tıkladığımız zaman sürücü ve araçlar ve buradan BIOS Firmware. Bu kısımda gördüğünüz gibi en güncel yazılımın şu an 1123 858 olduğunu belirtiyor. Burada yazılım notlarında gelen özellikler varsa hataların düzeltildiği ile ilgili notları görebilirsiniz. Bunu indirdiğiniz zaman az önce gösterdiğim bu dosya seç kısmından tıklayıp yükleye bastığınızda da yaklaşık 3 dakika civarında yazılımı kuracak ve cihazınız yeniden başlayacak. Ardından da yeni versiyona geçmiş olacaksınız. Yazılım güncellemek bu kadar kolay olduğunu belirtmek isterim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.